Birleşik Devletleri'ne dönüyoruz. Karşımızda Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural var. Anıl merhaba.
Merhaba, selamlar Özlem Zengin.
Evet, seninle konuşmuştuk dün. 20 Ocak'ta ikinci dönemine başlamasından bu yana, pazartesi günü konuşmuştuk. 20 Ocak'ta ikinci dönemine başlamasından bu yana ABD Başkanı Donald Trump'la üçüncü kez Washington'da görüştü İsrail Başbakanı Netanyahu ve sonrasında ise Trump'la neler konuştuğuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Netanyahu neler söyledi öncelikle? Herkesin merak ettiği tabii başlık İran-İsrail gerilimi yeniden alevlenir mi? Önümüzdeki günlerde buna ilişkin mesajlar geldi mi Netanyahu'dan?
Teşekkürler Özlem Zengin. Senin de söylediğin gibi 20 Ocak'tan bu yana üçüncü kez ABD Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu misafir etti Washington'da. Beyaz Saray'da ağırladı. Hatta Beyaz Saray'da bir gün olarak planlanmıştı. Ama dün de akşam bir ziyareti daha oldu. Yani iki kere iki gün Donald Trump'la Netanyahu görüştü, bir araya geldi. Sadece Beyaz Saray değil, dün ABD Kongresi'nde görüşmeler yaptı. Hem ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance hem Dışişleri Bakanı hem de Savunma Bakanı ile bir araya geldi. Bugün de Pentagon programı var ve yarın da Netanyahu Washington'dan ayrılacak. Washington'daki programını tamamlayacak ve bütün görüşmeleri basına kapalıydı. Beyaz Saray'da bu soruldu. Neden basına kapalı diye. Beyaz Saray sözcüsü ise özel görüşmeler var. Bölgede devam eden birçok konu var. Başkanın şu anda ortadaki en büyük önceliği, en önemli konusu Gazze'deki savaşı sonlandırmak ve rehineleri serbest bırakmak. Ve şunu söyledi Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Leavitt, şu an başkan bugün Hamas'ın ateşkesi kabul etmesini sağlamaya odaklanmış durumda. Bu müzakerelere saygımdan dolayı düzenlemenin detayları hakkında yorum yapmak istemiyorum ve insani yardım eleştirine de ABD tarafından Netanyahu ziyareti sırasında yanıt verildi. Gazze'deki insanlar yemeklerini alıyorlar, insani yardımlar ulaşıyor diye açıklama yapıldı. Dediğim gibi basına kapalıydı ama aslında baktığımız zaman basına yansıyan kısmında ise Şu an tam da ekranlara gelen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Donald Trump'a dedi ki Nobel Barış Ödülü'ne biz sizi aday gösterdik. Bu ABD'de tepkilere yol açtı. Aslında daha önce de nasıl aday gösterildiği açıklandığında İran gerilimi vardı ve İran'ın Amerika tarafından vurulması İsrail'den sonra nasıl oluyor da Nobel Barış Ödülü'ne Donald Trump aday gösterilebilir diye tepki Washington'da yer buldu. Zaten kimileri şöyle de eleştirdi. Netanyahu Donald Trump'a karşı iyi gözükmek için bu hareketi, bu hamleyi yaptı diye Beyaz Saray çevresinde protestolar vardı. Yoğun protestolar sadece Beyaz Saray'da değil, ABD Dışişleri Bakanlığı ve ABD Kongresi dışında da yoğun tepkiler vardı. Donald Trump Beyaz Saray'ı Netanyahu'ya gezdirdi. Dediğim gibi ikinci kez dün yeniden gitti. Aslında pazartesi planlanmıştı. Amerikalı senatör Sanders, Bernie Sanders bu alanda, insan hakları alanında biliyorsunuz sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil dünyada yakından tanınan ve çok sevilen bir isim. Netanyahu'nun Beyaz Saray'da ağırlanmasını utanç verici olarak nitelendirdi. ABD'li Senatör Bernie Sanders sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Netanyahu hükümetinin savaşa yardım ve yataklık ettiğini, Beyaz Saray'ın da buna yardımcı olduğunu, o yüzden bugün Amerika için utanç verici bir gün açıklaması yapıldı. Ne bekleniyor bu ziyaretten Özlem Zengin? Aslında Beyaz Saray'daki ilk olarak görüşme 90 dakika sürdü. Daha sonra dediğim gibi bir araya geldi. Öncelik olarak 60 günlük ateşkes uzun zamandır söyleniyordu. Ateşkesin gerçekleşmesi isteniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yansıtılan tablo aslında İsrail ateşkesi istiyor. Hamas istemiyor. Hamas'ın bunu kabul etmesi lazım. Aracı olarak da Katar'ın ve Mısır'ın olduğunu belirtelim. Diğer tarafta aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde Hamas'ın yeterli şartları sağladığını, yeterince aslında teklif edildiği mi bu sorgulanıyor. Yani gerçekten iki tarafın da istediği mi, sadece İsrail'in istediği ve Amerika'nın istediği bir tablom var. Bu tartışılıyor. İsrail'in tabii ki ana olarak istediği, daha önce bir kısmı serbest bırakılsa da rehineleri istiyorlar. Rehinelerin tamamen serbest bırakılması gerektiğini belirtiyorlar. Bakalım Bu ziyaretten sonra ateşkes gerçekleşecek mi? 21 aydır süren bir savaş var ve müzakerelerin de devam ettiğini belirtelim. Ve Hamas'la da ABD tarafı görüşecek, temaslarını hala sürdürüyor. Bakalım bu ziyaretten sonra nasıl bir gelişmeler olacak? Ama yoğun protestolarda Amerikalıların istediği artık bu protestoları yapıyoruz ve ateşkesin de gerçekleşmesi, protestoları biz de takip ettiğimizde sadece Amerikalı değil, Araplar, Yahudiler, İsrailler de var ve bu ateşkesin bir an önce gerçekleşmesini istiyor. New York'tan da gelen Yahudiler vardı. Netanyahu'ya da tepkililer ve bu ziyaretin amacının ne olduğunu sorguladıklarını söylüyorlar. Çünkü uzun süredir bu sürüyor. Netanyahu'nun da iç gündemde oy kaybettiğini ama bununla birlikte Beyaz Saray ziyaretiyle aslında iç gündeme karşı da bir şov yaptığı da konuşuluyor. Amerikan medyasına ve Amerikan kamuoyuna baktığımız zaman dediğim gibi bir an önce ateşkes istiyor. Donald Trump da bununla ilgili yaptığı açıklamalarda bir an önce ateşkesin gerçekleşmesi gerektiğini söylüyor Özlem Zengin.
Evet Anıl Sural, tarifeler konusuyla devam edelim. Donald Trump 12 ülkeye yönelik tarife oranlarını içeren mektupları göndermişti. Sonrasında bu mektupların detayları da yayınlandı. Bir de bakır ithalatına %50 tarife haberi geldi. Dün itibariyle bunun açıklaması geldi. Onun da yarattığı piyasalarda bir fiyat artışı bakır tarafında gözlemlendi. Az önce detayını verdik. Şunu sorayım. Trump yeni mektuplar gönderdi mi öncelikle? Bir de bu bakır ithalatına yönelik tarifeyi benzer başka tarifeler izleyebilir mi?
Özlem Zengin, şu ana kadar 14 ülkeye mektup gönderildi. Bu mektuplarda biliyorsun ki Japonya, Güney Kore daha önce açıklanmıştı. Yeni olarak ise Malezya, Kazakistan, Tunus, Güney Afrika, Bosna Hersek, Endonezya, Bangladeş, Sırbistan, Kamboçya, Tayland, Laos ve Burma yeni vergi düzenlemelerinden, tariflerden nasibini aldı. Ve bununla ilgili oldukça yüksek bir miktarda bazı ülkelere tarif olduğunu söyleyelim. 1 Ağustos'ta yürürlüğe gireceğini açıkladı ABD Başkanı Donald Trump. Mektuplarda Japonya ve Güney Kore %25, Malezya, Kazakistan, Tunus'un da %25, Güney Afrika, Bosna Hersek %30, Endonezya'nın %32, Bangladeş ve Sırbistan %35, Kamboçya ve Tayland %36, Laos ve Myanmar ise %40 ek vergiler geliyor.
Hep uzatma oldu Özlem Zengin bu zamana kadar, biliyorsun ki ertelendi ve bu uzatma yeniden gerçekleşecek mi? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekonomistler bunu soruyor. Donald Trump 1 Ağustos'tan sonra yeniden uzatma gerçekleşecek mi? Bununla ilgili soru işaretleri var. Bunu soruyorlar. Trump'ın tariflerini misilleme olarak yaptığını, ülkelerde geri adım atacak mı? Bu bekleniyor. Ve Washington kulislerinde konuşulan en az 7 ülkeye daha mektup gönderilecek. Özellikle Avrupa Birliği'ne yönelik mektuplar önümüzdeki günlerde bekleniyor. Bunun amacı Donald Trump'ın dediğim gibi pazarlık olarak kullanması. Bakalım başarılı olabilecek mi? Çünkü Amerika kamuoyunda da fiyatların artması bu tarifelerle birlikte özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne, Çin'e oldukça bağlı. Çin tabii Amerika Birleşik Devletleri'ni üretiyor ama Amerika Birleşik Devletleri'nin de Çin'e oldukça bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bununla ilgili Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada bu son mektup olabilir. Yani yeniden uzatma olmayabilir. Diğer yandan da İngiltere ve Çin'le anlaşma sağlandığı belirtilmişti. Hindistan'da sıradaydı. Bakalım Hindistan'la da ilgili yeni bir açıklama gelecek mi? Bunu da yakından takip ediyor. Ve dediğim gibi Donald Trump'ın genel olarak baktığımız zaman bir yandan anlaşma yapmak da istiyor. Ama bu adımı ülkelerden bekliyor. Bakalım ülkeler de geri adım atacak mı? İlk olarak bunları bekliyor. Dediğim gibi yoğun gündemde aslında Orta Doğu vardı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Aynı zamanda da ekonomi de var. Yarın ise Donald Trump Texas'ta pazartesi aktarmıştık Özlem Zengin. Sel felaketi vardı. Sel felaketiyle ilgili Texas'ta ziyarette bulunacak. Yani bakalım bu yeni mektuplar belki Cuma günü hafta sonu programı henüz daha açıklanmadı. Yakından takip ediyor olacağız.
Evet Anıl, son bir konu olarak Trump'ın Putin'le ilgili yeni açıklamaları var. Onu da sana sormak istiyorum. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yönelik sert açıklamaları oldu ABD Başkanı Donald Trump'ın. Putin'le Ukrayna konusunda hiçbir ilerleme kaydedilemediğini söyledi ve Ukrayna'ya savunma silahları göndermeye devam edeceklerini, Rusya'ya da yeni yaptırımlar uygulanabileceğinin sinyalini aldık bu açıklamalardan. Detaylarını senden alacağız. Bir de enteresan bir başlık olarak CNN International'ın özel haberi Olmuş bir tane. Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'le konuşmasına ilişkin bilgi verdiği bir ses kaydından söz ediliyor. O ses kaydının detayları, CNN International'ın bu özel haberi de çok enteresan. Belki onunla ilgili de bilgi verirsin bize.
Özlem Zengin, aslında baktığımız zaman 24 saat içerisinde bileceğim diyen bir ABD Başkanı Donald Trump var. Şimdiki tabloya baktığımızda Salı günü kabine toplantısından sonra basın mensuplarına açıklamalar yaptı ve Rus lider Putin'le ilgili hayal kırıklarını olduğunu söyledi. Daha önce Zelenski zaten Beyaz Saray'da nasıl ağırlanmıştı biliyoruz. Putin'le de ilgili yeri geliyor olumlu, yeri geliyor bu tarz açıklamalar yapıyor. Ama Donald Trump son olarak şunu söyledi: gerçeği bilmek istiyorsanız Putin'den birçok saçmalık duyuyoruz. Her zaman çok naziktir ama bunların saçmalık olduğu ortaya çıkıyor açıklamasını yaptı ve Donald Trump Ukrayna'ya daha fazla silah göndereceklerini de duyurdu. Onlara sahip olduğumuz silahlardan daha fazlasını göndereceğiz. Kendilerini savunmaları gerekiyor. Şu anda çok sert vuruyorlar açıklamasını yaptı ve Donald Trump Kiev'e ek olarak Patriot füzelerinin de gönderileceğini söyledi. Trump'ın geçen hafta teslimat hazır hale getiren ilk olarak toplamda 10 ve daha ek olarak da 20 Patriot füzelerinin gönderileceğini belirtti. CNN'de ses kaydında aslında bu görüşmelerin devam ettiğini, sert açıklamalarında Donald Trump'ın olduğunu ama diğer yandan da Putin'le birlikte anlaşmaya zorlamak istediğini belirttiğini de, ama daha sonra Donald Trump'ın kendisinin basına yaptığı açıklamada hayal kırıklığına uğradığını ve Ocak ayında aylar geçti ve Amerikan gündeminde de baktığımız zaman İsrail, İran, Orta Doğu ve diğer farklı kesimler konuşuluyor. Ama İsrail sonrasında aslında Ukrayna ve Rusya pek de konuşulmuyor. Geçtiğimiz aylarda Türkiye'de bir zirve olabilirdi. Burada gündeme gelmişti. Bakalım barış olacak mı? Ama Amerikan medyası Trump olduğu gibi Putin'i suçluyor. Putin'in bütün hepsinden sorumlu olduğunu ve barışa yanaşmayan kesim olduğunu, Ukrayna tarafının en azından Amerika tarafından ikna edildiğini söylüyorlar. Bakalım ilerleyen haftalarda yeni telefon görüşmesi olacak mı? Belki bu sefer Zelenski ile Donald Trump bir telefon görüşmesi gerçekleştirebilir Özlem Zengin.
Çok teşekkür ediyoruz. Ekotürk Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Anıl Sural verdiğin detaylar için görüşmek dileğiyle tekrar Cuma günü.
Teşekkürler. Görüşmek üzere Özlem Zeynep.
Evet sayın seyirciler, Stüdyo Amerika'nın sonuna geldik. Saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde gün sonunda tekrar birlikte olmak dileğiyle.